İstiyoruz ki e, gününüz bir gün değerli kılınmasın, gününüz her gün değerli kılınsın. Çünkü çok değerlisiniz, kıymetlisiniz. İnşallah toplumlar da, insanlar da sizin kıymetinizi bilir. E, her kurumun, her vatandaşın acı gününde, güzel gününde, e, afette, belada, gerekirse e, canınızı feda kılıp e, her engeli aşıp e, o haberi tarafsız bir şekilde yayınlamak için tüm engelleri aşıyorsunuz. Yükünüz ağır. E, Rabbim her türlü yardımcınız olsun.
Çalışan Gazeteciler Günü anlamında birlikteliğimiz belki ilk değil. İnşallah Allah canlarını sağ ederse, canımızı sağ ederse son da olmayacak. Bu konudaki bilincimizi e, toplum olarak her geçen gün yükselttiğimizi izlemekteyiz. Bu doğrultuda gününüzü ayrıca tebrik ediyorum. Bu şehrin insanı olarak yine bu şehirde faaliyet gösteren gazetecilerle sivil toplum yapısı olarak, sendik olarak bizler gençliğimizin her geçen gün daha iyi yetişebilmesi için onlarca projenin içerisindeyiz. Geldiğiniz için, yine bizle beraber olduğunuz için ve bundan sonra da bizle beraber olma iradeniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.